Gel bebeğim, gel. Şimdi arkadaşlar, beslenme çok önemli bir konu dedik. Bunların bakımını yaptık. Şimdi e, kırk günlükler. Ben onlara ortalama bir hafta on gündür mama veriyorum. Mamayı nasıl verdiğimi anlattım zaten videolarda. Şimdi onlara ilk defa bugün öğün olarak dana eti vereceğim. Kaynar suda, kaynamış suyun içine kuşbaşı dana etlerini attım. on dakika, on beş dakika bekledim. Ve onları didik didik yaptım. Şimdi onlara ilk defa dana eti deneyeceğiz. Bakın reaksiyonunu görün. Normal bir kuru mamaya reaksiyonu. Zaten e, o ıslak mamayı hazırladığımı gösterdim, ona reaksiyonu. Şimdi direkt dana eti koyuyorum. İlk defa ben de. Bunları ilk defa görüyorlar şu an. Bakın. Evet. Konu biraz değişik bir hal aldı. Bakın ete tepkilerini görüyorsunuz. Ete tepkilerini görüyorsunuz. Et normal dana eti. Nasıl yiyorlar bakın. Yani bunu ekonomi olarak da hayvanlarınıza vermeniz çok zor değil. Hayvanlarınıza gramajına göre haftanın belli günlerinde bu eti sağlıklı bir şekilde yedirmeniz. Bu şekilde bakın, didiklenmiş, kaynamış, didiklenmiş et. Bakın nasıl mutlu. Hayvanlarınıza et verin bence. Doğada çünkü onlar etle besleniyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bakın gene ben demin temizledim onu. Değil mi? Bakın doydular şimdi. Yine bir mamadan uzaklaşma. Afiyet olsun. O kuru mamayı mı yerdiniz, bu eti mi yerdiniz? Bunu bu şekilde hazırlayın. Yavrularınıza verin. Arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ne haber bebek?
Bebekler şuraya geçer misin? Şurada hazır oldu, durur musun? Sen de buraya gel. Aa, hadi. Burada da bir papatya var. Biraz önce ben temizledim onları. Ne oldu şimdi?